Aklım fikrim nazlı yerde etme böyle.
Hadi.
Yar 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 pişmanım olana yar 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 ben sana çaldım ha bana dilince dolana yar.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Jake. Bugün sizlerle birlikte e, Midstein'e atlayacağım. Yani P U B G'de e, Livik girdim. Ve Midstein'e atlamayı planlıyorum. <clears throat> Çünkü Midstein'in üstünden geçiyordu uçak. Ben de neden atlamayayım dedim. Ve şu anda tam Midstein'in ahanda ana binasına e, atlamayı planlıyorum. Ve büyük ihtimalle çok kişi gelecek. E, niye? Çünkü uçak tam üstünden geçiyordu Midstein'in. Ve aynı zamanda e, bunu seri haline getireceğim. E, nasıl diyeceksiniz? E, bu serinin adı e, Midstein Exe. Sürekli sürekli Midstein'e atlayıp öldüğüm, bazen kazandığım e, videoları sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bu ilk bölüm. İlk bölümü. Silah. Altımda biri var, silah ver. Kankam. Hayır, arbalet oku var, mermisi yok ya. Ağzına tüküreyim. Of. Adamda M dört varmış, manyağa bak ya. Psikopata bak ya. Neyse, sıkıntı yok. Çok güzel. Bu kadar mı? Oy, tamam. Neredesin? Nereden sıkıyorsun? Bir yerden daha sıkıyorlar. Nereden sıkıyorsun? Mavi binada herhalde.
Aha. Ayağını mı gördüm? Oraya rushlamayacağım bu arada. Çünkü her yerde olabilir yani. Kesin bir infom yok şu an. Dur biraz sıkayım şöyle. Bence rushlamalısın artık. Ya nerede oldu? Nerede olduğunu bilmiyorum ki. Nereden sıkıyorsun ya? Ya bir dakika. Allah belanı, çok kötü. Oğlum öldüm zaten ya. Aa, ağacın orada. Kafasını gördüm. Ağacın orada bu arada. Şu duvarın orada. Boost'umuzu da fullleyelim hemen. Ver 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 boost. Bu arada orada olma ihtimali yüzde kaç sizde? Bence çok. Ya, ya orada zaten ya da sarı evde. Ya da kaçtı oradan. Aha bak. Bak. Ben ne dedim? Ağacın orada dedim değil mi? Bu arada ilk hedefimizi de yaptık. Ee, ilk hedefimiz bildiğiniz üzere beş kill almak. Ve beş kill hedefini başarıyla tamamladık. Şimdi bir sonraki oyunda, yani bir sonraki maçta da, girdiğimiz bir sonraki maçta da e, hedef on kill olacak. Yani her, e, her bölüm e, artı bir artıyor. Yani e, artı beş artıyor. Ne artı bir? Artı bir artıyor. E, artı bir diyorum hala ya. Artı beş artıyor killer. Yani her tamamladığımız e, kill görevi için beş artıyor her zaman. Bunu da böyle bir e, seri yaptık. Bazı bölümlerde yanımda White olacak bu arada. Burada bir yerde adam sıkmıştı bir ara. Nerede o? Mesela şu anda beş kill görevini tamamladık. Bir sonraki, e, bir sonraki bölümde de e, on kill olacak görev.
Ondan sonra on beş, yirmi, yirmi beş, otuz diye gidecek. Da tabi, e, bir de win almamız gerekiyor. Allah belanı. Nereden attın sana bombayı? Mavi evde olma ihtimali yüzde kaç? Şöyle bir bot taklidi verelim. Çatıya çıksam daha mantıklı olur. Adam zaten çatıdaysa dur M yediye çekeyim be. Tamam, sıkıntı yok. Neredesin lan? O bombayı nereden attı? Aha. Adamın elinde orak vardı lan. Lan öldü. Kör oldum. Kör oldum bu arada. Arkadaşlar daha hassasiyetleri ayarlayamadım. Dediğim gibi daha hassasiyetleri ayarlayamadığım için, e, tam iyi sprey atamıyorum. Emülatöre daha yeni geçtim. Hmm. Ayak sesi. Lan tekli de. Tekli ne alaka? Oğlum ben B'ye bastım. Neyse sıkıntı yok. E, drop'u nereye attı bu arada? Atmadı. Atmış olması lazım. Neyse sıkıntı yok. Midstein'den de, e, yedi kilimizi güzel bir şekilde aldık. Şuradan atlayalım hemen aşağı. Bu arada şu iki x'i geri tak. Şimdi tek geriye kalan şey win almak. Ama pusmak bize yat-, e, yakışmayacağı için, e, savaşa devam edeceğiz tabii ki. Bu arada ben o kadar adam öldürdüm, hiç loot'una bakmadım. Neyse. Aha. Adam mı? Değilmiş.
Ya bence Midstein'den şu an gidilecek başka bir yer yoktur ya. Çünkü Midstein alanın ortası gibi bir şey, baksanıza. Allah belanı versin. Korktum. A drop'u yakına. Aslında M K çıkmış. Onu öğrendik. Neredesin? Arada arkalanmak istemiyorum. Gördüm. Nasıl ölmüyorsun? Tamam. Bir tane daha vardı sanki. M yirmi dört ya da A V M sıkıyordu. Oğlum bir tane daha yok muydu M yirmi dört sıkan? Buraya dikkat edeceğiz. Ne var sende? Oğlum M yirmi dört bundaymış zaten. dört x, üç x tamam. O ne? Tamam. Okey. Loot'umuz da bayağı iyi bu arada. Çok iyi. Bu arada oradaki altı x'i alma ihtimalim yok. Ya şu altı x'i ver. Ya yine alamadım. Ya ver şu altı x'i. Ya delir. Ya tükürürüm altı x'ine ya. Senle mi uğraşacağım oğlum? Sabahtan beri bir altı x almayla uğraşıyorum ya. Şimdi adam mı? Yok. Şimdi kaldık. Ee, kaldık beş kişi. Ya bu arada elimde M yirmi dört ile yakından yakalanırsam çok rahat ölürüm ya. Çok büyük sıkıntı olur.
Ve alan nerede? Yine Midstein'de. Güzel. Oğlum bu da tam Midstein X'e göre bir e, şey alan oldu ha. Full Midstein'e verdi alanı. Bu arada video sekiz dakika yedi dakika bir şey olur büyük ihtimal. Çünkü Livik zaten küçük bir harita. Yani Erangel falan, Erangel'da falan yapsam on beş on altı dakika olur. Ama Livik küçük bir harita olduğu için yani video zaten toplamda on iki dakika oldu. on üç dakika oldu. Adam mı? Ya oğlum nereden geliyorsunuz siz ya? Aha. Nerede? Şu taraftan biri sıkmıştı. İlk ona bakacağım. Allah belanı. Gördüm. Gördüm. Ben kayada bekliyordum seni. Nereden çıktın ya? Allah belanı. Lan bir dakika. Dürbün gitmedi. Ne oluyor lan? Evet düzeldi. Arkadaşlar dürbün gitmedi, gördünüz mü? Dürbün yüzünden gidiyordum. Hala o evde misin ya? Yok değilsin. Of. Hala o evde misin? Bak oğlum çıkmak zorundasın, alan geliyor. Bence çıkmıştır oğlum oradan artık. Değil mi? Bu arada son, son alana kaldık. Çık lan artık oradan. Bu arada çatıda durmam hiç mantıklı değil. Cidden hiç mantıklı değil. Aha gördüm. Gördüm. Ah. Diğer taraftan çıkacak mısın? Bu arada arkaya da bakayım. Üç kişi kaldı. Ya mavi eve girme ya. Cidden mavi eve mi giriyorsun? Cidden mavi eve mi giriyorsun?
Yo, girmiyorsun. Tamam. Ben arkaya bakayım o sırada. Bu arada herkes bir pusuyor ya. Bir dakika. Neredesin? Bu taktiği kimse vermez. Arkadaşlar ölün artık. Şuradaki adam öldü mü? Bu arada herkes bir binaya toplanmış. Ya bu nasıl bir maç? Bu arada herkes pusuyor ya. Şuradaki adam nereye gitti ya? Adam kayboldu. Adam şu binanın arkasına girdi, kayboldu ya. iki v bir olma ihtimalim yüzde kaç? Bence çok. Ne diyorsunuz? Bu arada alandan şu anda tek yeme ihtimalim yüzde kaç peki? Allah. Kime sıkıyorsun be? Sakin ol be. Bu arada alanı bana vermesi lazım. Arkadaşlar bu alan ne? Bu arada alanı öleceğiz herhalde. Hiç kitim, altı kitim varmış lan. Okey, güzel. Alan kimde? Lan alan git. Allah, bok yedik. Rushla lütfen, rushla. Rushlaman lazım. Hadi. Zıplıyor mu o? Rushlaman lazım kanka. Bak ikimiz de gebereceğiz. Rushlaman lazım.
Öldüm. Fuck. Kazandım lan. <laughs> Arkadaşlar bu nasıl maç ya? Bu nasıl maç ya? Bu nasıl maç ya? Oğlum. Bu nasıl maç? Bu nasıl maç ya? Manyak maç olmadı mı? Hem challenge'ı tamamladık. Manyak maç oldu bu arada ha. Neyse arkadaşlar, e, hepinizi seviyorum. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Umarım mutlu olursunuz. Hoşça kalın. Bay bay.